Bugün indüksiyon akımı ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Önce indüksiyon akımını bir tanımlayayım. Bir devrede indüksiyon akımının oluşması için devrenin sınırladığı düzlemden geçen manyetik akının değişmesi gerekir. Mesela şuradaki örneğimize bakalım. Şimdi diyor ki KL çubuğu V hızı ile ok yönünde çekildiğinde diyor. Şimdi KL çubuğu V hızı ile ok yönünde çekildiğinde arkadaşlar manyetik akımız ne yapar? Artar. Önce manyetik akıyı bir hatırlatıyorum size. Neydi manyetik akımız? Fi eşittir ne olacaktı? B çarpı A. Şimdi bakın dikkat edin. İlk önce manyetik alanın içerisinde kalan alan ne kadar? Şurası arkadaşlar. Fakat sen ok yönünle KL çubuğunu V hızıyla çektiğin zaman, diyelim buraya çektiğimiz zaman şu şekilde göstereyim. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Manyetik alanın içerisinde kalan alan bu kadar olacak. Yani daha da artacak. O zaman alan arttığından dolayı fi'miz ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Fi'de bir değişim varsa arkadaşlar, fi'de bir değişim varsa o zaman ne olur orada? İndüksiyon akımı oluşur. Peki diyor ki indüksiyon akımı diyor eğer fi artarsa azaltıcı yönde ama diyor azalırsa da artırıcı yöndedir diyor. O zaman fi artarsa indüksiyonu ne yapacak arkadaşlar? Azaltmak isteyecek. Bakın şu sırayı takip etmenizi tavsiye ediyorum sizden. Bakıyorum şimdi indüksiyon azaldı mı? Bir şeyin azalması için ne yaparsınız arkadaşlar? Çıkarma işlemi yaparsınız. Çıkarma için de ne yapıyorsunuz manyetik alanda? Zıt yön kullanıyordunuz değil mi? Zıt yön diye buraya not aldım. Peki bakıyorum. İlk manyetik alanımın yönü neydi? İçeriye doğruydu. O zaman neyi kullanacağım arkadaşlar? Dışarıya doğruyu kullanacağım. Zıt yön kullanacağım için. Buna B üssü diyor. Tamam mıdır? Peki bu halkadan geçen arkadaşlar manyetik alanın dışarı yönde olması için ben nasıl tutardım? Mesela bunu, bunu, bunu nasıl tutardım? Bakıyorum dış olması için. Atıyorum bu yönde tutsam bakın bu taraf içeri oluyor. Demek ki tam tersi tutuyorum. Şu yönde tuttuğum zaman bu taraf içeri ise bu taraf nereye doğru olacaktır o zaman? Dışarıya doğru olacaktır diyorum. Demek ki halkada oluşan indüksiyon akımının yönü ne yönde olacaktır o zaman? Bu şekildedir. Şu şekildedir diyorum. Şimdi aynı şey burası için bakalım. Manyetik alan yani KL teli V hızıyla bu tarafa doğru ok yönünde çekildiği zaman ilk önce manyetik alanın içerisine giren alan bu kadardı. Sonrasında sen bu teli çekince ne yapmış oldun? Manyetik alan içerisine giren alanı azaltmış oldun. Yani fi ne olur arkadaşlar? Azalır. Peki fi azalırsa arkadaşlar indüksiyon ne yapmak isteyecektir onu? İndüksiyon artırmak isteyecek. Peki artırmak için sen ne işlemi yapardın? Bir şey artırmak için toplama işlemi yaparsın. Peki toplama için de hangi işareti kullanırsa aynı yön olmalı değil mi? Peki aynı yönse burası manyetik alan içeriye doğruysa o zaman burada oluşacak, halka içinde oluşacak da nereye doğru olacak arkadaşlar? İçeri yönlü olacak. Peki buranın içeri yönlü olması için, bu tarafın içeri yönlü olması için ben burayı bu teli, bu teli, bu teli fark etmez parça parça da alabilirim. Hangi yönde tutmam gerekiyor? Diyelim ki bu yönde tuttuk. Baş parmağımız akım yönünde, dört parmağımız içeriye geçti. Bakın zaten biz bu tarafta içeriği istiyorduk. Demek ki indüksiyon akım yönümüz ne tarafmış arkadaşlar? Bu tarafa doğruymuş diyoruz. Buradan özetle Diyoruz ki eğer akıda değişim varsa indüksiyon oluşur diyoruz. Akı artar ya da akı azalırsa onun tersine çalışıyor. Akı arttığı zaman indüksiyon akımı ne yapacaktır? Onu azaltmak isteyecek. Fakat akımız azaldığı için indüksiyon akımı da onu ne yapmak isteyecektir? Artırmak isteyecektir diyoruz. Bakalım bir başka sorumuz. Şimdi burada arkadaşlar manyetik alan siyahla sınırlı çizgimiz. Dışarıya doğru da bir manyetik alanımız var. Ve ben K, L, M halkalarını V hızıyla oklarla gözüken yerlerde çekiyorum. Ve bize şöyle diyor, indüksiyon akım yönleri halkaların üzerinde nasıl olur demiş. Şimdi birinci ile K halkasını ayrıyeten buraya çizdim arkadaşlar. V hızıyla buraya doğru çektiğimde akımız ne oluyor? Bakın ilk başta manyetik alan içerisine giren alanım bu kadarken sen bunu manyetik alanın içerisine doğru çektikçe alanım ne yapıyor? Artıyor. Alan artınca fi'miz ne yapar arkadaşlar? Artar. Fi artarsa indüksiyon ne yapmak istiyordu arkadaşlar? Azaltmak. Peki azaltmak için ne işlemi kullanırız? Çıkarma. Çıkarma için de ne yön kullanırsınız arkadaşlar? Zıt yön diyorum. Böyle bu hamleleri takip ediyorum, bu adımları. Şimdi geliyorum. Burası dışarıysa zıt yön kullanacağımız için o zaman halkanın içerisinde buranın ne olması lazımdı arkadaşlar? İç. Peki siz bunu iç olması için nasıl tutarsınız? Bakın şu telde tutayım. Baş parmak akım, dört parmağınız manyetik alanın içerisine girdi mi? Girdi. Demek ki indüksiyon akımımızın yönü burada nedir? Bu şekildedir diyoruz. Tamam mıdır? Şimdi gelelim bunun için L halkası. Başlangıçta manyetik alanımın içine giren bu kadarlık bir bölümken sen bunu manyetik alanın dışına doğru çekmeye çalışıyorsun. Demek ki alanını ne yapıyorsun? Azaltıyorsun. Yani fi'miz ne olur arkadaşlar? Azalır. Fi azalırsa indüksiyon ne yapmak istiyordu? Artırmak. Peki artırmak için sen ne işlemi kullanıyordun? Toplama. Toplama için hangi yönü kullanıyordun arkadaşım? Aynı yönü. Peki burası dışarıysa o zaman buranın da ne olması lazım? Dışarıya. Bu B üssü diyelim isterseniz. B üssünün dışarıya doğru olması için teli nasıl tutmam gerekiyor arkadaşlar? Bakın şimdi şöyle düşünün. Bu şekilde tuttuğum zaman bu taraf içeriydi değil mi? Demek ki o zaman baş parmağım akım yönünü gösteriyordu. Demek ki akım yönü yukarı değil, nereye doğrudur arkadaşlar? Aşağı doğru. Şu şekilde ne yapıyorum? Tutuyorum. Bu indüksiyon akımının yönü. Bir de kontrol edelim. Baş parmağımız akım, dört parmak bu tarafta içeri ise bu tarafta nereye doğrudur? Dışarı. Son buna gelelim. M halkasının başlangıçta alana giren yeri buraydı. Fakat sen alandan dışarıya doğru çıkarmaya çalışıyorsun. Yani sen bunu çektikçe buradaki alanın ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. Bu alanın azalınca fi'miz ne olacaktır arkadaşlar? Azalacak. Fi azalırsa indüksiyon ne yapmak isteyecek? Artırmak. Sen artırmak için ne işlemi kullanıyorsun? Toplama. Toplama için hangi yönü kullanıyordun? Aynı yönü kullanıyordun diyorum tekrar. Burası neydi arkadaşlar? Nokta, yani dışa doğruysa. B üssümüz de yine nereye doğru olacak o zaman? Dışarıya doğru. Peki gelelim şimdi. Buranın dışarı olması için nasıl tutarım dediğimde. Bakın şöyle tuttuğumu düşünün. Şu telde tutuyorum arkadaşlar. Baş parmağım akım. Dört parmağım bu tarafta içeri ise bu tarafta nereye doğrudur? Dışarıya. Demek ki indüksiyon akımımızın yönü burada da ne yönlüymüş? Bu tarafa doğrudur diyoruz. Bugün daha çok yönüyle ilgili çalışacağız bu videomuzda. Bir başka sorumuz.
Şimdi geliyorum, bir solenoidim var arkadaşlar. Şimdi mıknatıs solenoide yaklaştırılırsa, mıknatıs solenoidden uzaklaştırılırsa ben solenoidin üstündeki yani R direncinin üzerinden geçen indüksiyon akımını istiyor. Bakın şimdi indüksiyon akımı farkındaysanız üreteç olmadan oluşan akım arkadaşlar, değil mi? Şimdi biz bir önceki sorularda bir manyetik alan vardı ve biz ona göre onunla aynı yönlü ya da onunla ne yönlü diyordunuz? Zıt yönlü diyordunuz. Burada şu anda gözükürde bir manyetik alan yok. Ama neyimiz var arkadaşlar? Mıknatısımız. O zaman mıknatıs kullanarak biz çevresinde oluşturduğu manyetik alan çizgisini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi bakıyorum. N'de nereye doğruydu manyetik alan çizgileri? Dışarıya. S'de nereye doğruydu arkadaşlar? İçeriye. O zaman S'de içeriye gireceğine göre ilk manyetik çizgim ne tarafa doğru? Bu tarafa. Böyle B diye aldım. Tamam. Şimdi bakıyorum, bu ilk manyetik çizgim benim. Birinciyle başlıyorum. Mıknatıs solenoide yaklaştırılırsa diyor. Hadi başlayalım. Sizce mıknatıs solenoide yaklaştırılırsa ne olur? Fi'miz ne olacaktır arkadaşlar? Artacak. Neden fi artacak? Çünkü B çarpı A'ydı. Mıknatıs solenoide yaklaştırıldığı zaman ne olur arkadaşlar? Manyetik alan artar. Onun için fi'miz de ne yapar? Artar. Fi artarsa indüksiyon ne yapmak istiyordu? Onu azaltmak. Peki azaltmak için ne yapıyordunuz siz? Çıkarma işlemi yapıyordunuz. Bir çıkarma işlemi yapabilmek için zıt yönde olması lazımdı manyetik alanlarımın. O zaman ilk manyetik alanım bu tarafaysa buna ne yönde olmalıyım arkadaşlar? Zıt yönde olmalı B üssü. İlk manyetik alanıma zıt yönde olmalı. Peki manyetik alanın bu yönde olabilmesi için nasıl tutmalıydık? Hemen solenoidi hatırlıyorum. 4 parmak akım yönünde. Baş parmak bu sefer manyetik alanda değil mi? Şöyle sarmam gerekiyor o zaman solenoidimizi. O zaman şu şekilde olmalı akımımız. Şunu aşağı doğru aldığımda demek ki burada kaç yönündeymiş arkadaşlar? 4 yönündeymiş bizim indüksiyon akımımızın yönü. Hadi buraya gelelim. Mıknatıs solenoidden uzaklaştırılırsa o zaman manyetik alan ne olur? Azalır. Manyetik alan azalınca fi'miz de ne olacaktır arkadaşlar? Azalacak. Peki indüksiyon hep ters değil mi? İndüksiyonu ne yapmak isteyecek o zaman? Artırmak isteyecek. Sen bir şey artırmak için ne işlemi kullanırdın? Toplama. Değil mi? Toplama için de hangi yön olmalıydı arkadaşım? Aynı yön. Peki aynı yönse başlangıçtaki manyetik alanım buysa bununla ne yönde olmalıyım o zaman? Aynı yönde olmalıyım. B üssü dedim. Bunun aynı yönde olması için nasıl tutmalıyım? Şu şekilde değil mi arkadaşlar? Solenoidi kavramalıyım. Şöyle tuttuğumda baş parmağımız manyetik alanı gösterdiğinde bir kere daha göstereyim. Dört parmağım akımı gösterecek. O zaman şu. Şurada alırsam arkadaşım. Ne oldu o zaman burası? R'nin üstünden geçen indüksiyon akımı şu şekilde dolanıyor. Yani hangi yönünde? 3 yönünde diyoruz. Test sorularında zaten arkadaşlar yaklaştırılırsa 4 yönünde ise uzaklaştırılırsa da zaten ne yönünde olmalı? 3 yönünde olmalı diyoruz. Evet, gelelim bir başka sorumuza.
Şimdi buraya bir telimiz konulmuş, I akımı geçen. Yan tarafında, sağ tarafında da neyimiz var? Bir halkamız var. Ve bizden önergeye göre ne istiyor arkadaşlar? İndüksiyon akımının yönünü istiyor. Tel halka bir yönünde çekilirse diyor. Şimdi yine bakalım. Tel halkamız bir yönünde çekilmesi demek buradaki i'den uzaklaşıyor anlamına geliyor. Peki manyetik alanı nasıl bulacağız? Yine ilk manyetik alanımız verilmemiş. Burada manyetik alan neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Burada I akımı geçen telden kaynaklanıyor değil mi? Ne yapıyorduk o zaman? Baş parmak akım yönündeyse dört parmağımız neyi gösteriyordu? Manyetik alanı gösteriyordu. Demek ki bizim ilk manyetik alanımız arkadaşlar nereye doğruymuş? İçeriye doğru. Tamam mı? Şimdi geliyorum. Tel halkayı bir yönünde çekersem, hadi bir düşünüyoruz. Akı ne olur? Bir kere sen manyetik alanda, yani i'den kaynaklı olan manyetik alandan o halkayı ne yapmış oluyorsun? Uzaklaştırmış oluyorsun. Uzaklaştırırsam manyetik alan azalacağı için fi'miz de ne olacak arkadaşlar? Azalacak değil mi? Peki fi azalınca indüksiyonunu ne yapmak isteyecek? Artırmak. Peki artırmak için ne işlemi kullanıyordu arkadaşlar? Toplama. Toplama için de ne kullanacaktık? Aynı yön. Peki aynı yönü kullanıyorsam yönüm neydi? İlk başlangıçtaki yönüm içeriye doğru olduğuna göre. Demek ki arkadaşlar burada da nereye doğru olacak? İçeriye. Peki B üssü yazıyorum ben buna. Peki bunun içeri doğru olması için, halkada içeri doğru olması için nasıl tutmalıyım? Baş parmağım akım yönünde ise dört parmağım bu tarafta bakın içeriği gösterdi. O zaman indüksiyon akım yönümüz şu şekildeymiş değil mi arkadaşlar? Baktınız olmadı, parmağınızı ne yaparsınız? Ters çevirirsiniz. Şimdi buraya gelelim. Tel halka iki yönünde çekilirse diyor. Şimdi bakalım, tel halkayı iki yönünde çekmek demek, tel halkayı iki yönde çekmek demek, onu manyetik alanı yani I akımı taşıyan tele yaklaştırmak demek. Peki yaklaştırıyorsam o zaman arkadaşlar fi ne yapacaktır? Artacak. Fi artarsa indüksiyonunu ne yapmak isteyecekti? Azaltmak. Azaltmak için ne işlemi kullanırdın? Çıkarma. Çıkarma için ne yönde arkadaşlar? Zıt yön. Peki bakıyorum. İlk manyetik alanımın yönü içeri ise demek ki bunun manyetik alan yönü nereye doğru olacak? Dışarıya. B üssü yazdım. Peki buranın dışarı olması için nasıl tutmalıyız halkayı dediğimizde? Bakın şimdi buranın dışarı olması için şuradan kolayıma gitti şu anda. Şurası akım yönü diye tutsam bu taraf içeri ise bu tarafı da nedir? Dışarıya doğrudur. O zaman benim indüksiyon akım yönüm bu telde de bu tarafa doğrudur. Şu unutmayayım diye not aldım. Ben halkayı 3 ya da 4 yönünde çekersem, 3 ya da 4 yönünde çekilirse, peki arkadaşlar fi'de bir değişim olur mu? Yani neydi? Akıda bir değişim olur mu sizce?
Hemen yazıyorum. Çekilirse. Bakın fi dediğimiz neydi arkadaşlar? B çarpı ne olacaktı? A. Oba diye kodluyorum ben bunu. Bakın B'de bir değişiklik oldu mu? Onu 3'e ya da 4'e getirdiğinizde mesafe ne yapmıyor? Değişmiyor. O zaman B'de bir değişiklik yok. Çerçevenin alanında bir değişiklik var mı? Yok. O zaman fi'de ne olmaz arkadaşlar? Fi değişmez. Fi değişmeyince indüksiyon akımı ne yapmaz? Oluşmaz. Neden? Çünkü indüksiyon akımının arkadaşlar oluşması için tek şartımız ne olacaktı? Fi'nin değişmesiydi. Evet, geldik bir başka sorumuza. 1, 2, 3 aralıklarında indüksiyon akım yönlerini sormuş. Yine burada bir K halkamız var. Telden geçen I akımımız var. Ve burada akım zaman grafiğimiz var. 1. 2. 3. aralıklarda indüksiyon akım yönünü bize sormuşsa o zaman bakalım, önce ilk manyetik alanımızı bence tespit edelim. Ne yapıyorduk? Biraz önceki soruda olduğu gibi baş parmağımız akım, dört parmağımız bu tarafta içeri ise demek ki bu tarafta nereye doğrudur? Dışarıya doğrudur arkadaşlar. İlk manyetik alanımızın yönü demek ki dışarıya doğruymuş, tamam mıdır? Şimdi bakıyorum. Burada I artıyor değil mi arkadaşlar? I artıyor. Peki I artınca, I artıyorsa o zaman fi de ne yapıyordur? Birinci aralığımızda artıyor. Fi artıyorsa indüksiyon ne yapmak istiyor? Azaltmak istiyor. Azaltmak için ne işlemi kullanıyorsunuz? Çıkarma işlemi kullanıyorsunuz. Çıkarma için zıt yön alıyorsunuz. İlk manyetik alanımın yönü noktaysa o zaman burası ne olacak arkadaşlar? Çarpı. Çarpı olması için baş parmağımız akım, dört parmağımızı bu şekilde tuttuğumuzda evet bu taraf içeriği sağladı. Demek ki burası benim indüksiyon akımımın nesi olmalı? Yön. Şimdi geliyorum arkadaşlar ikinci aralığa. İkinci aralıkta akım değişmemiş, mesafe değişmemiş. O zaman fi ne olmayacaktır arkadaşlar? Değişmeyecek. Fi değişmediğinden dolayı da ne olmayacak burada? İndüksiyon akımı oluşmaz. Evet. Şimdi geliyorum üçüncü aralığımıza. Bakıyorum i ne oluyor? Azalıyor. I azaldı. I azalınca manyetik alan azaldı. Manyetik alan azalınca ne azalır arkadaşlar? Fi'miz azaldı. Fi azalınca indüksiyonunu ne yapmak ister? Artırmak. Artırmak için de ne işlemi kullanır? Toplama. Peki geliyorum. İlk işaretim nokta, yani dışa doğruysa o zaman bunun da ne olması lazım? B üssünün dışarıya doğru olması lazım. Bunun dışarıya doğru olması için de bakalım şöyle dolaşalım mesela. Şuradaki akımın bu tarafı olsa bu taraf içeriyse bu taraf dışarı, evet sağladı. Demek ki indüksiyon akım yönümüz bu şekilde ne yapacaktır? Dolaşacaktır diyoruz. Bu da bir başka sorumuz. Reosta sürgüsü iki yönde çekilirse halkadan geçen indüksiyon akımın yönünü sormuş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Reosta sürgüsünü neye çekiyorum? İki yönünde çekiyorum. Ne değişir bir bakıyoruz o zaman.
İlk önce şuradan geçen akıma bakmalıyız bence. Artıdan eksiye doğru bir akımımız geçti sevgili arkadaşlar. O zaman bu şekilde geçen bir akımda böyle bir tutuyorum arkadaşlar. Bu taraf şöyle tutayım. Bu taraf içeri ise bu taraf nereye doğrudur? Dışarıya doğru. İlk manyetik alan yönümüz nereye doğrudur arkadaşlar? Dışarıya doğru. Tamam mıyız burası için? Şimdi reosta sürgüsünü iki yönde çekiyorum. Bizim formülümüz neydi? V eşittir I çarpı R. Şimdi bakın iki yönde çekersem ben direnci ne yapıyorum? Artırıyorum. Direnç artınca V sabit olduğuna göre akımımız ne olur arkadaşlar? Azalır. Akım azalınca fi'miz ne olacaktır arkadaşlar? Akım azalınca fi de azalır. Değil mi? Manyetik alan azaldığından dolayı. Fi azalınca indüksiyon ne yapmak ister? Artırmak ister. Artırmak için de ne yönü kullanır? Aynı yönü kullanır. Peki aynı yönü kullanırsa halkayı şuraya bir daha çizeyim. O zaman nokta olacak değil mi B üssümüz? Peki geliyorum, nokta olabilmesi için baş parmağımız şurada akım yönü ise burası içeri ise bu tarafım nereye doğru olur? Dışarıya. Demek ki bu yönde dolaşacağım arkadaşlar. Kaç yönüymüş orası? 3 yönü. 3 yönü diye not aldım. Tamam mıdır? Peki geliyorum. Şekil 2'deki halka şekil 1'deki halkaya yaklaştırılırsa diyor. Şekil 2'deki halka şekil 1'e yaklaştırılırsa diyor. Şimdi baktığımda yaklaştırdığı zaman o zaman ne olacaktır? Manyetik alanım artacak. Manyetik alanım artınca fi ne yapar? Artar. İndüksiyon ne yapmak isteyecek? O zaman onu azaltmak ister. İndüksiyon onu azaltmak istiyorsa ne işlemi kullanıyordun? Çıkarma. Çıkarma için ne yön kullanıyordun o zaman? Zıt yön kullanıyordun. O zaman bakıyorum. Halkayı tekrar çizeyim. Zıt yön demek ilk yönüm dışarıysa burada içeri olmak demek. Peki geliyorum B üssü böyle çizdim. İçeri olabilmesi için şöyle gitmem lazım değil mi? Baş parmağımızın akım. Bakıyorum o zaman. Kaç yönü arkadaşlar bu? 4 yönü. 4 yönünde diyorum. Şimdi geliyorum bunun için. Reosta sürgüsünü bir yönünde çektiğimi düşünüyor. Peki bakıyorum V eşittir I çarpı R'ydi. Doğru mudur? V sabit. Reosta sürgüsünü bir yönde çekmek demek direnci ne yapmak? Azaltmak demek. Direnç azalıyorsa akımım ne yapar arkadaşlar? Artar. Akımım artınca manyetik alan arttığından dolayı fi'miz ne yapar? Artar. İndüksiyon ne yapmak ister? Azaltmak. Azaltmak için de ne işlemi kullanırsınız siz? Çıkarma, değil mi? Çıkarma için de zıt yön. İlk yönüm noktaysa, değil mi? Dışarıya doğruysa o zaman burası ne olacak? İçeriye doğru B üssü. Nasıl tutmam gerekiyor o zaman arkadaşlar? Baktığımda şu şekilde tutmam gerekiyor. O zaman indüksiyon akımımızın yönü bu yönde. Yani kaç yönündeymiş? 4 yönünde diyoruz. Evet. Gelelim bir başka sorumuza.
Mıknatıs tel halkaya yaklaştırılırsa, mıknatıs tel halkadan uzaklaştırılırsa demiş bize. Şimdi bakıyorum. İlk önce ilk manyetik alanım var mı? Yok. Manyetik alanım yok. Neyden yararlanacağız o zaman? Mıknatıstan. Mıknatısta arkadaşlar N kutbunun işareti nereye doğruydu? Dışarıya doğru. O zaman ilk manyetik alanım ne oldu? Bu. Peki mıknatıs tel halkaya yaklaştırılırsa o zaman ne olacaktır? Fi artacak. Fi artınca ne olacak? İndüksiyonunu azaltmak isteyecek. Azaltmak için çıkarma işlemi. Çıkarma için de zıt yön kullanacağız değil mi? Zıt yön. Peki hemen halkayı tekrar çiziyorum sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle çizdim. İlk manyetik alanım buysa bu olacak o zaman değil mi? Peki böyle olabilmesi için nasıl tutmalıyız? Bakın şu şekilde tutmalıyız. Baş parmağımız manyetik alanı gösterdiği zaman indüksiyon akımımızın yönü bu olmalı. Şimdi geliyorum. Mıknatıs tel halkadan uzaklaştırılırsa o zaman fi'miz manyetik alanımız azaldığı için azalacak. İndüksiyon artırmak isteyecek. Artırmak için toplama. Toplama için de aynı yönü kullanacaksınız. Aynı yön. Peki aynı yönü kullanınca şuraya bir kere daha çizdiğimi düşünün. Aynı yön bu. O zaman aynı yön olmadı tabii arkadaşlar. Bir kere daha çiziyorum. Aynı yön bu yön. Şunu şöyle karalayayım. Peki bu yönde olabilmesi için baş parmağınız manyetik alansa dört parmağınız şu şekilde dönmeli. O zaman indüksiyon akımımızın yönü bu yönde olmalı diyorum. Şimdi bugünkü sorularımız burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.